Şimdi o bizim hashtag şeyinde <clears throat> bir, bir gün de slime yaparkenki kısım da vardı. Ellerin neden mavi diye sordum. Dedim abi slime yapıyorduk. Hakikaten abi bir de bir şey söyleyeceğim. O mavi
O bir o gı- gıda boyası toz mu sıvı mı?
tozlu suya kattım.
Abi toz korkunç bir şey. Bak bir gün evde şey yapıyorum. Dev banyo bombası diye bir video yapıyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Abi toz, ben hayatımda toz gıda boyası hiç kullanmadım. Koyuyorum koyuyorum hiç değişmiyor. Meğer ıslatmak lazımmış onu.
<laughs> Suyu bir kattım.
Abi ondan sonra koydum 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 hala böyle bakıyorum beyaz bir şey. Tabii onu koyarken bu kadar bir şey olduğu için her tarafa gıda boyası tek tek tozlar düşmüş.
Ha, hadi bakalım.
Neyse abi ben onu bir attım şeye, küvete. Abi küvet kullanılmaz hale geldi.
Çıkmıyor bir de.
Bildiğin gibi değil. Ondan sonra onu geçtim. Hadi küvette su tuttuk, sildik mildik geçti. Abi o toz gıda boyaları videoyu çekeli beş ay oldu.
Sessiz hücre gibi değil mi? Bekliyorlar orada.
Abi hala ben evde böyle bir yere bir oturuyorum abi.
Sıralarını bekliyorlar orada.
Şöyle odam, çalışma odam var yani evin içinde. Şöyle kolumu koyuyorum bir kalkıyorum abi. İşte bir bakıyorum abi kolum mavi. Geçenlerde evi böyle Rana'ya yardım için temizlik bir şeyler taşınacak falan bir abla geldi.
Beş ay önce değil mi yani?
Kadıncağız abi eve bir gitmiş. Tişörtünün içi içi her tarafı masmavi, inanamamış, kadın hasta oluyorum sanmış.
Abi tramvayı, <laughs> tramvayı düşünebilir misin kadındaki?
<laughs> Ya oğlum yani hani, tabii canım mavi kadın yani.
Ne oluyor bana diye yani.
Ş- şirinler gibi dolaşıyor. Ya o toz gıda boyası iğrenç bir şey yani.
Abi çok iyi yani. İki hafta çıkmadı. İki hafta çıkmadı.
Evet yani sıvı daha iyi.
Ya bilseydim zaten bir daha bana uzak Allah'a yakın olsun slime zaten <laughs> yani.
<laughs> Bu el mavi yani.
İki hafta ve şeyin geyiği döndü ondan sonra. Programda yapıyoruz o anda artık yani oldu olan hani soktuk eli de aldırdık çalıştırıyoruz falan. Tweetler geliyor. Abi seni yarın da göreceğim ellerini falan. Ve ben bir buçuk hafta böyle gezdim.
Aynen tabii. Çıkmaz gezersin.
Şöyle bir şey gördüm ve çok şaşırdım ona. O gün giydiğim ayakkabının üzerine damlamış, tamam mı?
Abi işte ıslanırsa yandın.
Kurumuş kalmış o ıslak hali. Evde tam çıkacağım yine onu giydim. Ya dedim, aldım ıslak mendili sildim. Çok güzel çıktı orası. Deriden güzel çıktı. Abi yine elime bulaştı.
Abi bulaşır.
Ya bir de o tırnakların arasına giriyor.
Kanka. Evet evet.
Yani bir çıl, çılgın.
Dur bakayım. Bak.
Bak adamda hala var ve çıkmıyor yani.
Hala var. Çıkmıyor abi.
En son şey yapıyordum ben ya.
Yani
Şimdi yayına geliyorum her gün. Hani daha üstüm başım bir temiz pak olmam lazım. En son e, şeye e, ne o? Diş fırçasını aseton sürdüm. Onunla fırçalıyorum parmaklarımı falan. Bana mısın demedi yani.
yok abi inanılmaz toz toz özellikle çok acayip bir şey.
Bir, bak çok çok hit alacak bir video fikir geldi aklıma.
Ne ya?
Abi mavi gıda boyasını çıkarma yöntemleri. Biraz geç kaldık.
Abi bizden başka kimse kullanmıyor ki bunu.
Bu, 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 bu slime modası varken çıksa gerçekten.
Yok ki yöntemi. <laughs> Yani öyle bir yöntem yok yani.
Yok değil mi? Çıkmıyor. Benim ben şunu keşfettim abi sadece. Buradan da bir dipnot olsun. İlk ama o kabası yani şimdi eve gittim akşam çıkmıyor. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Asetonlar, masetonlar. Bekledim. Sabah abi çok sıcak suyla duş ya da çok sıcak suyla yıkamak ama süre vermek. Yani o hani bir deri böyle bir nemleniyor, yenilenmeye başlıyor falan.
Evet evet.
O birazcık toparladı.
Ama yok yani öyle yok etme diye bir şey yok. Bekleyeceksin, o kendi kendine dökülüyor mu artık? Deri emiyor onu.
Abi vücut, vücut emiyor muhtemelen ya.
Yani <laughs> ne yapıyor bilmiyorum ama.
Muhtemelen emiyor onu yani.
Yani çok ilginç bir şey gıda boyası.
Çok